Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Yalancı Aşklar Sokağı'nın kitap yorumuyla karşınızdayım. Instagram'a aslında postunu atmıştım ama Instagram olmayanlar için de YouTube'a da çekiyorum. Şimdi spoilerlı ve spoilersız bir şekilde anlatacağım. Bu arada bu kitap beni Reading Slump'tan çıkardı arkadaşlar. Yalancılar ve Yabancılar beni Reading Slump'a sokmuştu. Maalesef. Ve bunu yarım bıraktım. Aslında kaçıncı sayfada bırakmışım? 370. sayfada bırakmışım kitabı ben yarım. Ve ardından Reading Slump'a girdiğim için şu kitabı 4 haftada bitiremedim yani. Asla öyle bir şey olmuyor normalde. Yalancı Aşklar Sokağı'na başladım ve sınavlardan dolayı da 2 hafta okuyamadım. Çünkü 2 hafta sınavlarım vardı, okuyamadım. O yüzden biraz da geç şey oldu ama çok güzel akıcı ilerliyor. Benim okuma şeyim de o. Bayağı alabilirsiniz yani. Ben de videoyu bitirir gibi konuşuyorum. Neyse başlayacağım. İlk önce spoilersız anlatacağım. Sonra spoilerlı anlatacağım. Spoilerlı yere gelince söyleyeceğim. Evet, şimdi Mısra adında bir baş karakterimiz var. İki tane kardeşi var, Emre ve Ecrin adında ve babaanneleri var. Anne ve babaları ölüyor. Mısra'nın burada hayata tutunma hikayesini de okuyoruz. Ve Mısra'nın erkek kardeşi Emre'nin Kerem'in arabasına vurmasıyla olaylar başlıyor. Mısra kafede çalışırken Emre bunu arıyor. Alo, alo. Alo abla, ben arabaya çarptım. Sonra Mısra gidiyor. Kızımız diyor ki ben bu borcu ödeyemem. Kerem de diyor ki o zaman benimle evlen, ama bu sahte evlilik mi gerçek evlilik mi bilmiyoruz. Olaylar bu şekilde başlıyor. Bir kere Emre ve Ecrin'in didişmeleri acayip komikti. Mısra'nın bir arkadaşı var Sinan diye. Sinan'ın esprileri falan her şeyi çok komikti adamın. <laughs> Babaannenin Sinan'la olan şeyi, diyalogları falan da çok komikti. Acayip komikti yani. Kitap benim çok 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 hoşuma gitti. Kitaba ben 10 üzerinden 10 verdim. Evet arkadaşlar, spoilerlı kısma geldik. Şimdi spoilerlı kısmı anlatıyorum. Mısra ile Kerem gerçekte evlenmiyor aslında arkadaşlar. İşte annelerine falan yalan söylüyor Kerem'le Mısra. Mısra nikahtan kaçıyor. Yani Kerem diyor bunu tabii ki. Mısra yani kafasından yapmıyor. Ondan sonra <laughs> işte olaylar devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Mısra Kerem'e aşık oluyor arkadaşlar. Kerem'e aşık oluyor. Kerem de aşık olduğunu söylüyor. Ve ikisi sevgili oluyor arkadaşlar. Sevgili olduktan sonra olaylar tekrar devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. <laughs> Ondan sonra 3 yıl geçiyor. Son bölümde 3 yıl geçtiğini okuyoruz. 3 yıl geçiyor ve bunlar işte Emre büyümüş, üniversiteyi kazanmış, Ecrin büyümüş, üniversiteyi kazanmış ve kitapta o kadar güzel, o kadar hoşuma gitti ki şu şey olay. Diyor ki eğer Sezgin ailesini sevdiyseniz ailenin fahri üyesi Sinan'ın kitabı Aşk ve Diğer İhtimalleri, büyüyüp kendi hikayesini yaşayan Emre'nin kitabı Sarı Puantiyeli Şemsiye'yi kesinlikle alacağım bu kitapları.
Ecrin'in kitabı Sevgili Limon Çiçeği'ni okuyabilirsiniz diyor. Limon Çiçeği ve sevgili Sarı Puantiyeli Şemsiye şu an stoklarda var ama Sinan'ın kitabı olan Aşk İhtimalleri bilmem ne kitabı işte. O stoklarda yok. Eski baskısı var şeyde falan. Bilmiyorum, bir bakacağım, yine araştıracağım. Belki dolaptan alırım ama şu an onu almayı düşünmüyorum. Yeni baskısı çıkarsa öyle alırım. Böyle yani sonunda da Mısra ve Kerem gerçekten evleniyorlar yani. İlk baş yalandan oluyor ama kitabın sonunda gerçekten evleniyorlar arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Umarım yorum videomu beğenmişsinizdir. Yorumum hoşunuza gitmiştir. Bu arada bu kitaba ben 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Mükemmel bir kitaptı. Sizleri çok öpüyorum.